Bir video istedim. Bir şey olmaz. Deyin yoruma. Deyin yoruma. Of. Babişten işini aldım. Ama dersiniz babiş değil. Babamdan işini aldım. Arkadaşlar, dünya böyle olsaydı yorumlara yazın, ne olurdu? Ne olurdu? Hiç araba olmazdı. Açılıyor. Açılıyor. Bekleyin.
Ablanların günü de bu sene kalmadı. Zengin oldu. Armağan köyünü aldı.
4 dakika. İnternetim az çekiyormuş. Gördünüz. Gördünüz mü? Babam internetini açtığında çok kısıyor falan filan. Babiş, video çekiyorum.
Çektim mi?
Babiş. Bak gerçekten çekiyorum.
Tamam, birazdan anne gel. Sen çabuk çek.
Çok bekledim. Çok bekledim. Hiçbir video çekmiyordum. O gördüğünüz gibi bu Viranat Roger X'in yoksa yok sizin yoksa valla çok severim. Like ve abone olmazsanız, abone olarsanız gerçekten çok sevinirim. Mecburen bir oyun oynamak zorundayız. Ama burada da biraz oyun var. Gördüğünüz gibi sayın. Sayın. Saydınız mı? Hangisini oynayalım? Bunu mu? Bunu mu? Bence bunu oynayalım dediniz. Onlar sıkıcı oyunlar.
Bu arada babamın ekranı sevdiniz mi? Yorumlara yazın, bu Mars ekranı kim yaptı diyebilirsiniz. Babam çok eskiden eski telefonu vardı. Arkadaşlar açılmıyor. Bağlı değilmiş gerçekten. İnternet şu an bağlanıyor. Bağlı zaten. Bağlı görünüyor.
18 ay geçti.
Arkadaşlar başka oyun oynamak zorundayız. Bu oyunu binlerce kişi oynuyordu. Çok geliştim. Ve oyunu ben başka bir şey aldım. Şu an oyun İngiliz. İngiliz aldım. Ve bu VIP Speed çok çok iyi, çok hızlı yürüyor. Ama videoda önce hiç alınmıyor. Buradan da ne isterseniz alıyorsunuz. Bu 80 level'a gelince. Ama bu da roket atıyor. Buradan da istediğiniz bir şey alabiliyorsunuz. Mesela bu 200 level'da alınca dediğim gibi bu. Altta da hiçbir şey yazmıyor VIP olduğunda. Ve bunu speed'ini ve şeyini vurmasını arttırıyorsunuz. Tamam. Oyuna başlayalım. Bunları öldürmeye başlıyorsunuz ama gerçekten bunların adı virüs. Virüs. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar bu internetsiz bile oynanabiliyor. Durun iki dakika. Video çekiyorum. Video çekiyorum. Video.
Ne?
Video çekiyorum. Görmüyor musun?
Oradan birbirini de kes.
Bak video çekiyorum gerçekten. Video.
Sessiz dur.
Arkadaşlar abim geldi. Neyse. O yüzden oyundan çıktım.
Evet. Çok kastı. Evet arkadaşlar. Bunlar bana geliyor. Ve gördüğünüz gibi arka plan değişti. Galiba bu uçuyor. Oyun çok kastı. Bu oyunun ismini ne diye bakarsanız. Ama bu yükleniyor. O yüzden babamın yeni aldığı için o oyunlar da var. Onu çektim zaten. Başardım arkadaşlar.
Aa, sen benim video mu çektin? Ne videosu? Ne videosu?
Sil.
Silebilir miyim?
Sil.
Dur siliyorum. Nasıl?
Evet arkadaşlar. Durun bir dakika.
Yok silmeyeceğim, dursun.
Evet arkadaşlar, Universe oynayayım dedim. Fotoğrafımı çektim. Buradan. O kamera kanka.
Durdurmadım. Bir saniye. Evet arkadaşlar, sandalyeye çekip oynuyordum. Neyse, bugünkü videomuz sonuna geldik. Video izlemeyi ve abone olmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Like da atmayı. O zaman videoda görüşürüz.
Ben videonu.